Teşekkür ederim Sayın Başkan. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili Sayın Aydın Ağan Ayaydın ve arkadaşlarının vermiş olduğu soruşturma önergesi üzerinde söz aldım. Bu vesileyle Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum. Öncelikle S B S sonuçlarında yaşanan sıkıntılar ve mahkeme kararlarının uygulanmaması sebebiyle verilen bu önergenin neden suç unsuru taşıdığını Anayasanın ilgili maddesinin yani yüz otuz sekizinci maddesinin son fıkrasını aynen okuyarak sizlerle paylaşmak istiyorum. Söz konusu Anayasanın yüz otuz sekizinci maddesinin son fıkrası, yasama ve yürütme organları ile idare mahkeme kararlarına uymak zorundadır. Bu organlar ve idare mahkeme kararlarını hiçbir surette değiştiremez ve bunların yerine getirilmesini geciktiremez. Amir hükmüne rağmen benden önceki değerli konuşmacıların da ifade ettiği gibi yürütmenin durdurulması yönünde on sekizinci İdare Mahkemesi'nin vermiş olduğu karar daha sonra onanmasına rağmen maalesef hukuk yok sayılmış, bu kararın gereği Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yerine getirilmemiştir. Dolayısıyla anayasanın bu amir hükmü gereğince Sayın Milli Eğitim Bakanı ve bakanlık bürokratları anayasal suç işlemiştir. Bu suçun sorumlusu elbette ki Sayın Milli Eğitim Bakanı'dır ve Yüce Divan'da yargılanma zorunluluğu mutlaka er ya da geç önde çıkacaktır. O nedenle verilmiş olan meclis soruşturması önergesi yerinde bir önergedir. Bu fikrimi baştan paylaşmak istiyorum. Ancak iki dönemdir bu Yüce Meclis'te değişik konularda soruşturma önergesi verilmiş olmasına rağmen sadece bir konuda soruşturma komisyonunun kurulmasına karar verilmiştir. O da hepinizin çok yakından bildiği gibi on yedi yirmi beş Aralık yolsuzluk ve rüşvet operasyonlarının soruşturulması ile ilgili komisyondur. Ancak ne yazık ki bu komisyon uzun süren çalışmalardan, tartışmalardan ve e, yapılan çalışmalardan sonra nihayet beş Ocak iki bin on beş tarihinde Adı geçen bakanları aklama komisyonu olarak meclis tarihine geçmiştir. Ama ne zaman kimin aklanacağını tabii ki huzur-u mahşerde insanların nasıl bir sorgulamadan geçeceğini inanıyorum ki bu oyu kullananlar ve kullandıranlar kendi vicdanlarında mutlaka er ya da geç tartacaklardır. Değerli milletvekilleri, on yedi yirmi beş Aralık operasyonlarından sonra üç Mart iki bin on dört tarihinde zamanın Başbakanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın Muğla'da yaptığı bir konuşmada aynen şu ifadeleri kullandığını: biz merhamet için varız, gazap için değil. Rahmetin, bizim rahmetimiz gazabımızı aşacaktır inşallah sözleriyle haşa şirke varan bir konuşmanın ardından bu komisyonda görev alan değerli milletvekillerinin yirmi iki Aralık tarihinde verecekleri kararı on beş günlük rehabilitasyon ve ikna sürecinden sonra nihayet dün beş Ocak tarihinde aklama yönünde vermelerinin tesadüfi olmadığını da ifade etmek istiyorum. Dolayısıyla bu soruşturma önergesinde akıbeti bellidir. Oy çoğunluğuyla açılmaması yönünde karar verilecek. Velev ki vicdanlar doğrultusunda gizli oylama sonucunda böyle bir komisyon kurulmuş olsa dahi yine bir gazabı büyük, rahmeti büyük ses, bakanımızı koruyun, bakanımızı yedirtmeyiz mesajını verdiği andan itibaren değerli milletvekilleri dün nasıl karar verdilerse bu konuda da aynı kararı vereceklerdir. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Zaten beklenti de budur. Gelelim Sayın Başbakan'a. Sayın Başbakan yolsuzluk yapan kim olursa olsun kolunu keseriz dedi. Ama dünden itibaren Sayın Başbakan'ın kolu kesilmiş, tek kollu bir başbakan olarak tarihe geçmiş bir kişi olacağında herhalde ileride yazılacak tarih kitapları mutlaka gelecek nesillere aktaracaktır. Değerli milletvekilleri, yapılan tamamen suçtur, anayasaya aykırıdır, mahkeme kararlarına uyulmayan bir fiildir. Bunun başka türlü izahı da mümkün değildir. Sayın Bakan bunun hesabını mutlaka vermek zorundadır. sekiz Haziran iki bin on üç tarihinde yapılan sınav sonuçları on iki Temmuz iki bin on üç tarihinde açıklandıktan sonra yedi yüz on sekiz öğrencinin Almanca ve Fransızca test sonuçlarının İngilizce test sonuçlarıyla cevap anahtarıyla karıştırılmasının sonucundan sonucunda sınav sonuçlarında değişiklik olacağı nedeniyle konu yargıya taşınmış. Dolayısıyla Ankara on sekizinci İdare Mahkemesi de oy birliğiyle on Ocak iki bin on dört tarihinde bu itirazı haklı bulmuş ve sınav sonuçlarının değiştirilmesi ve sınav sonuçlarının iptali yönünde karar vermiştir. Bu yürütmeyi durdurma kararına karşılık Milli Eğitim Bakanlığı'nın yapmış olduğu itiraz da otuz bir Mart iki bin on dört tarihinde reddedilmiş. Dolayısıyla yapılan sınavda yanlış kodlamalar nedeniyle ortaya çıkan sonuçların bir milyon yüz on iki bin öğrenciyi etkileyeceği, bundan dolayı da sınavın iptali ya da yeniden değerlendirilmesi durumu ortaya çıkmıştır. Ancak Sayın Bakanlık bunun gereğini yapma yerine adeta sınava giren milyonları yok sayarak, ailelerini yok sayarak hiç kimse mağdur olmayacak, merak etmeyin, gerekenler yapılacak demiş, bunun üzerine yapmıştır. Milyonlarca öğrenci ufacık bir puan değişikliğinde sıralaması değişeceği için özlediği okula gidemezken belki yeniden düzenleme yapılmış olsaydı, sonuçlar tekrar değerlendirilmiş olsaydı daha iyi bir okula kaydetme imkanı bulacakken bu imkan ellerinden alınmış. Dolayısıyla tüm öğrenciler mağdur edilmiştir. O nedenle yapılan iş ve eylem hukuka aykırıdır, suçtur, gereğini Yüce Meclis yapmak zorundadır. Peki sadece bunlar mı? Sayın Bakan'ın yirmi sekiz yirmi dokuz Kasım iki bin on üç tarihinde yapılan birinci dönem TEOG sınavla-, sınavlarında yine dört sorunun hatalı çıkması nedeniyle yargıya intikal eden konuya yargı on üçüncü İdare Mahkemesi Ankara